Evet sevgili dostlarım, bugünkü maceramız Seben Dağı'na çıkacağız. Burada ismi öyle, Bolu'da, Bolu merkezde. Bugün ayın 6'sı, 6 Ocak 2024. Yani Kıbrıscık Seben tarafına. Devamında da Kıbrıscık'tan giderseniz Beypazarı'na, Seben'den giderseniz Naldağı'na. Peki nereye gideceğiz? Şu dağları aşacağız arkadaşlar. 25 kilometrelik bir dağ. Neyle aşıyoruz? Yine söyleyeyim. 1.6 benzin LPG'li Dacia Duster'la açacağız. Arkamızda 750 kilogram altı karavanımız olacak. Tahminen o bir tondur da işte 750 diyelim. Çünkü içinde falan malzemelerimiz var. Şu dağı aşıp arkasına geçeceğiz. Bu gece konaklayacağız. Yarın sabah Kıbrıscık'a doğru devam edeceğiz. Birazdan da karavanı bağlayacağız arkamıza. Buradan çok güzel görünüyor dağ. Onu size göstermek istedim. İnanılmaz 25 kilometrelik acımasız bir dağ. Akşam vakti çıkacağız. Orada gölcük var. Gölcüğün yanından geçeceğiz. Gölcük hafta sonu çok kalabalık olacağı için ne yazık ki akşamdan ve bugün cumartesi akşamından çıkacağız. Gündüzleri inanılmaz kalabalık oluyor. Karavanla oraya çıkmak çok zor. Evet dostlar, karavanı bağlamaya geldim. Şimdi geri geri geleceğim, karavanı bağlayacağım. Çıkacağımız dağlar karşısı, yani Bolu'nun güney dağlarını aşacağız. Daha önce doğudaki dağları aşmıştık. Kartalkaya'ya giderken yani orası doğuda kalıyordu. Burası güneyde kalıyor. Güney dağlıkları. Hera'mız da burada. Hera'yı bağlayacağız. Benzin alacağız arabamızı. Dağlara doğru ilerleyeceğiz. Dağları aşacağız. Şu gördüğünüz dağları, güney dağlarını, yani biraz daha şu tarafta kalıyor. 25 kilometre. Sonra Kızık Yaylası'nda mola vereceğiz. Ondan sonra sabah yolumuza devam edeceğiz. Evet, karavanla bağladım güzelce. Kontrolleri yaptım, ayakları kaldırdım. Hemen göstereyim onu da. Pilot tekeri takmadım. Bu bağlı. Emniyette. Emniyeti el frenini indirdim. Emniyeti bağladım. Kabloları da bağladım ama kabloda bir temassızlık var. Bunu düzelteceğiz. Parkları bir açalım. Heh, şu an yanıyor. Tamam. Bu çok önemli. Işıklandırma da çok önemli. Arkalar için de çok önemli. Artık yola çıkabiliriz. Kapımıza bakalım, kapalı mı? Köpekler varmış. Geçmekten vazgeçtim. Neyse, hadi yolda görüşürüz. Evet, yola çıktık. Yoldayız şu an. Karavanımızı da bağladık. Arkada görünüyor ucu. Akşam oldu. Saat kaç? Şu an saate de bakalım. Saat 6 olmuş. Hava kararacak yani. Yarım saat sonra hava kararacak. Biz çok yol gitmeyeceğiz. Kızık Yaylası'na gideceğiz. Orada mola vereceğiz. Sabah da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kıbrıscık'a gideceğiz. Çünkü önümüzde büyük ihtimalle karavanda bırakacağız. Şey var. 3 ay kış var yoğun. Burası Batı Karadeniz, Bolu. O yüzden de karavanı Kıbrıscık'ta bırakacağız. Gelirken arabamıza atlayacağız, geleceğiz.
Şeyle ilgili bahsedeyim hemen vakit varken. Dacia ile ilgili bahsedeyim. Benzinli arabalar bana göre karavan çekmeye uygun değil. Dizel araba olması daha iyi olur. Torka ihtiyaç var yani. Bazıları beygir gücü olarak falan bakıyor. Ya da şöyle ihtiyaç dahilinde şöyle söyleyebilirim. Mesela siz eğer dağa çıkmayacaksanız, otobanda E5 gibi yerlerde kullanacaksanız, daha basit yerlere gidiyorsanız normal bir Egea ile de çekebilirsiniz. Sıkıntı yok. 1.3 motor, 1.4 motor. Ama benim gibi dağlara tırmanıyorsanız ne yazık ki benzinli araba olmuyor arkadaşlar. Ne olursa olsun yani diyebilirsiniz ya şu araba olur, o iyi falan işte şu araba çeker, beygir gücü çok yüksek bilmem ne, olmuyor. Benzinli araba olmuyor. Dizel araba olacak. En az 2000 motor olacak. Güçlü ve rahat bir çekiş için, kafanızın rahat olması için. Yoksa ben bununla da çekiyorum ama ne olur 2000 motor bir arabayla çekiyor olsaydım daha az strese girerdim. Bir tık fazla strese giriyorsunuz. Olan bu. Ama yok, ben daha düz ayak yerlere gidiyorum, çok da rampayla işim yok diyorsanız istediğiniz arabayla çekebilirsiniz. Hatta 1-2 arabalar bile çekebilir yani karavan çekmekte bir şey yok.
Ya. Uyuyamam. Ama farklı farklı yaptırmışlar. Uyuyamıyorum. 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 Çok renklere baksanıza. Şık.
Evet sevgili dostlar, en sonunda geldik yerleştik. Dışarısı çok karanlıktı, dışarıyı çekemedik. Dış aydınlatmamızı kapatalım.
Ama içeriği çektik.
Hidroforumuzu kapatalım. Tamam. Webasto'muzu yaktık. Yemeklerimizi yiyoruz çocuklarla beraber.
Ve yemeğimizi yiyoruz.
Sabah yola devam edeceğiz. Şu an burası neresi? Bolu.
Kuzenimle geldik.
Kızık Yaylası. Evet.
Ve karavan araça yaktık sobayı.
Yerler biraz pis. Dışarısı çok pismiş. Yataklarımızı hazırladık. Daha yeni geldik. Saat şu an 7.30. Zamanımız çok. Webasto'muzu da yaktık sıcacık. Işıklarımız da yanıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Çok şükür. Bakalım nasıl dışarısı. Oo, bayağı soğuk olmuş. Bugün ocağın 7'si, saat şu an 8. Biz neredeyiz? Hemen onu da söyleyeyim. Biz Bolu Seben ilçesine bağlı Kızık Yaylası'ndayız. Şurası. Buradan giderseniz Bolu'ya, buradan giderseniz Seben Kıbrısçı'ya gider. Hatta soğuğu şöyle göstereyim. Her yer donmuş da. Arabadan göstereyim size. Sular falan hepsi donmuş. Hiç donmayan yer kalmamış. Ben niye gece buraya park ettim? Çünkü giderken böyle dönüp şuradan geri çıkabileyim diye. Geri geri gitmesi çok zor oluyor çünkü. Webasto'yu da yaktım hemen. Biraz kapatmıştım sıcak oldu diye ama çocuklar üşüyebilir. Şimdilik bu kadar. Durduğum yer burası. Ayakları indirmedim. Bir gece konakladık çocuklarla birlikte.
Birazdan kahvaltı yapıp yolumuza devam edeceğiz. Sevgili dostlar. Karavanda uyanmak büyük bir keyif. Bu ses bu arada Webasto'nun sesi. İnanılmaz soğuk olmuş. Evet sevgili dostlarım, yola çıktık sabah saat 9 şu an. Burası Kıbrıscık Seben yolu. Gün doğmadan önce yola çıktık ki güneş gözümüzü almasın diye. Ne kadar gidebilirsek o kadar kar. Birazdan gün doğduğunda, yani güneş çıktığında gözümüzü alacak. Gün doğdu da. Webasto'yla keyifli bir gece geçirdik çocuklarla. Şimdi Kıbrıscık'a doğru gidiyoruz. Burası Kıbrıscık Seben'e gidiyor. Seben'den devam ederseniz Nallıhan'a, Kıbrıscık'tan devam ederseniz Beypazarı'na doğru gidiyor. Evet dostlarım, Kıbrıscık Seben ayrımına geldik. Yolun devamı burasıydı. <clears throat> Şimdi biz Kıbrıscık'a devam edeceğiz. Buradan direkt giderseniz Seben'e gider. Sola doğru döneceğiz. Ankara Beypazarı işte.
Bak bunlar çıktı. Bak şu çok güzel gözlükler çıktı.
Burada yol ikiye ayrılıyor. Köprüden.
Bak.
Biz soldan gideceğiz. <clears throat>
Var. Ne kadar gözlük çıktı be. Gözlüklere bak.
Burada ileride izcilik kampı var. Montrain kamping var.
Ben
Çadır kurabiliyorsunuz. Karavan kampı da birazdan orada videoyu açarım size. Görürsünüz. Çok güzel, gelmenizi tavsiye ederim. Görüntü güzel çıkmıyor ama dostlarım, Ayman Yaylası'na geldik. Benim en sevdiğim yerlerden bir tanesi. Seben Gölü var. Buradan da geçiş var Kıbrıscık tarafından. Seben'den de geçebilirsiniz. Müthiş bir yer. Ben çok beğeniyorum. <clears throat> Aslında burada da kalabilirdik ama yolun kenarına giremeyiz, yanaşamayız diye ben burada çok yoldan çıkmak istemedim. Çamurlu olur, karavanı çıkartamam diye. Dacia, yani Duster çıkar ama karavanı çekemeyebilir. Çamurun içinde saplanabilir. Şu an öyle bir macera beklemediğimiz için öyle bir şeye girmedik işin açıkçası. İleriden Seben Gölü'ne dönüş var sağdan. Solda da şey var işte, Montrain dediğim yer. İzcilik kampı gibi bir şey. Çok eğlenceli bir yer. <clears throat> İnşallah bir gün ben de ziyaret edeceğim orayı. Konaklama şansımız olmadı daha. Arkadaşlar bu Montrain dediğim yer Türkiye İzcilik Kampı'nınmış. Solumuzda kaldı. Güneşten gösteremiyorum. Kamera açamadım. Yani Seben Gölü'ne dönmeden Kıbrıs yoluna solda. Türkiye İzcilik Federasyonu'na ait bir yermiş. Şuradan da sağdan hemen şeye gidiyor. Seben Gölü'ne gidiyor. Burada bir sürü yaylalar var. Çok güzel. Gerenözlü, Solaklar, bir sürü yaylalar var. Buradan devam ediyoruz. Biz Kıbrıscık'a doğru gidiyoruz şu an. Dediğim gibi güneş çıktı ve artık göremiyoruz doğru düzgün. Bu kısımları paylaşır mıyım bilmiyorum ama duruma göre bakalım, belki paylaşırım. Çünkü görselde hiçbir şey görünmüyor.
Hazır güneş yokken çekim yapmak istedim arkadaşlar. <clears throat> Şu an Çökeler Köyü karşımızda. Kıbrıscık'a doğru yaklaştık artık, Seben'den iyice ayrıldık. Kıbrıscık'a 15 kilometre kaldı. 15 dakika kaldı yani. Hava bayağı soğuk.
O bahçeydi.
Daha ısınmadı.
Gerçek
Buralarda artık orman yok. Buralar kıraç gördüğünüz gibi.
Ha, bunu da ha bak benim evim. Aa, keşke onları koysaydım.
Evet sevgili dostlarım, burası Bölcekkaya. Şimdi önümüzde nalet bir çukur var. Buraya inip çıktığımızda Kıbrıscık karşısı. Buradan göstermek istedim sizlere. Yol yapım çalışması var burada. Berbat bir halde. Karşısı Kıbrıscık. Bu nalet vadiye inip çıkacağız şurayı.
Evet de az önceki bebek kedi ne oldu?
Buralarda size tavsiyem freni çok kullanmayın.
O bebek kedi şeker.
Vites küçültün. Motor freniyle inin. Çünkü freniniz ister istemez ısınacaktır. Çok derin bir vadi bu tip vadilerde. <clears throat> Karşısı da Kıbrıscık.
Özel parça. Bir tane.
Yaylaları, dağ evleri, doğal coğrafi yapısı, türküleri, oyunları, özgün evleri ve Köroğlu efsanesiyle bir masal diyarının gerçeğe dönüştüğü toprakların karşılığıdır Kıbrıscık. Kendine özgü yemekleri, yöresel oyunlarıyla geçmişini hatırlayan, geleceğe ışık tutan, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı çalışkan insanların memleketi.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti.